Şimdi bütün dünya ayağa kalktı. Çünkü çağdaş kafayla Amerika vuracak Irak'ı, Irak vuracak Türk'ü, Türk vuracak Kürt'ü, Kürt vuracak <laughs> Arap'ı, efendim, Irak vuracak İran'ı, İran vuracak Afgan'ı, Afgan vuracak Rus'u, hasıl kelam Çeçen vuracak Dağistan, birbirlerine girecek şimdi. Çünkü oraya doğru gidiyor. Çağdaşlığın vitrininde bu var. Yıkım var, felaket var, ateş var, ölüm var, bitirim var. İnsanlığın tüketilmesi var. Ya işte, orta şey yaşamı, e, çağdaş yaşamın vitrini bununla dolu. İnsanlığı tüketmek içindir. Çağdaş yaşam, mesuliyetsiz bir hayat demektir. Mesuliyetin yoktur, inanma diyor ondan öteye. Sana sorulacak kıyamet var, mahkeme-i kübra var, böyle şeylere inanma. İstediğin yap, vitrinde bu vardır. Onun için biz ses çıkartmıyoruz. Ya Rabbi, bir bir, ha, onun için ayet-i kerime. Ev yelbisekum şey'an feyudîke ba'se ba'dakum
Ve ba'dakum be'se
ba'se ve yudîke ba'dakum ba'se ba'd. Üçüncü derecede gökyüzünden onların üzerine ey Habibim senin hatırın için ateş yağdırmam, taş yağdırmam, umumi zelzeleyle bütün dünyayı yıkmam, lakin bırakmam diyor Allah. Bırakmayacağım. Bırakmayacağım. İlla ceza vereceğim dedi. Senin ümmetlerini azacaktır. Kızacaktır. Seni inkar ederler. Senin yolunu inkar ederler. Ben yaratıcıları, Rableri olduğum halde beni de inkar ederler. Bırakmam diyor onları. Cezalandıracağım. Lakin gökten ateş yağdırmam, yerden zelzeleyle umumi helak vermem. Bir, onları birbirlerine düşüreceğim. Kaç partiler olacak, kaç grup milletler olacak, her birisi birbirine diş bileyecek, her birisi bir taraftan hücum edecek, bir eh, Armageddon diyor. Melhame-i Kübra. Kırılacak, birbirlerini kıracaklar diyor. Kıracak, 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 kıracak. Ta ki dünyanın üzerisi öyle tenhalaşacak ki belki buradan şehre gidinceye kadar on kişi görmeyecek.
On ev görmeyeceksin. O bütün dünya öyle tenha, tenhalaşacak. Fırsat vereceğim kendilerine ki öyle silahlar icat edecekler. Ha, ne diyor bu şeye itham ediyor? Kütle imha silahı.
Evet.
İşittiniz mi bunu? Ha?
Evet efendim.
Kütle imha silahı değil mi hocam efendi?
Atom, atom bombası.
Ne bilmem nesiyse. Ki tek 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 ne öldüreceksin diyor. Bırak sinekler gibi onlar bir yere toplansın. Bir sineği böyle böyle tek tek topla öldüreceğine hepsi böyle toplansınlar. Ondan sonra şap vur üstüne hepsi ölsün. Kütle imha silahı. Korkuyorlar. Irak'ta bu silahlardan var mı? E kendilerinde yok mu? Kendilerinde daha beteri var. Yani bunlar Allah yarattı demez. Allah yarattı demez. Vururken, harp ederken. Yok. Bir taraftan vuracak, bir taraftan çıkacak. Kullandığı silahın içerisinde öl, o öldür, öldürülen, ölenlerin cesetlerini bile yakan başka bomba atıyormuş ki cesetle görünmez, kül olur. Yakıyor, hepsini bitiriyor. Buna çalıştı ha Hacı Ahmet. Asırlar boyunca buna çalışıyorlar. İnsanlığı imha için. Bu muharebe ne içindir? İnsanlığı imha içindir. Bu muharebe Allah için mi söyle? Değilse birbirlerini yiyecekler. Ha. Cenab-ı Allah buyuruyor. Nuh tufanında da buyurdu. Öteki enbiyaların içinde. Efendim, gelecek afattan kurtulmak isteyen, gelecek cezadan kendisini kurtarmak isteyen insan Allah'a kaçsın diyor. <coughs> Sahabe-i kiram muharebe şiddetlendiği vakitte Efendimizin etrafına toplanırlardı. Efendimizin himayesinde o Civciv, civcivler ana tavuğun altına gelip kanatların altında barınıyor gibi efendim sahabe-i kiram harp şiddetlendiği vakitte böyle gelip Peygamber-i Zişan'ın huzurunda emni amam oldular o dairede. E, o mümessili Cenab-ı Hakk'ın. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın Cenab-ı Hakk'ın gösterdiği yere gelen Nuh Aleyhisselam'ın sefinesine binen selamettir dedi. Şimdi de iman sefinesine, iman sefinesine kim biniyorsa bu ateş tufanıdır. Nuh Peygamber'inki su tufanıydı. Reddolunmaz şimdi. Öyle bir adım attılar ki burada bu yolda durulmaz, geri dönülmez. Otom, otom yollarda öyle yazmaz mı?
Evet.
Girdin mi o yola? Ya yanlış yaptık, nasıl yapacak şimdi? Duraman, dönemezsin. Gideceksin ta bulduğun dönemez yeri resmi neresiyse oraya girip oradan döneceksin. Otoyola girdikten sonra artık keyfine değil. Yol seni nereye götürürse oraya gideceksin. Bu yolda durulmaz ve dönülmez. Şimdi dünyanın süper devleti diye iddia eden Amerika girdi yola. Sürüyor. Ne gelirse diyor karşıma bitti. Çünkü bu yoldan geri dönülmez ve bu yolda durulması olmaz. Olmayacak deme, olacak. Olmasın istiyor insanlar. Çağdaş hayatlarının <coughs> devamını istiyorlar. <coughs> Bilmiyorlar ki çağdaş hayatın hulasası olarak bu harp geliyor başlarına. Bu bela nereden geldi? Ondan geldi. Allahsızlıktan, Allahsız nizamların, Allahsız sistemlerin getirdiği beladır bu. Aklını başına al. Söylenen söz hak ve gerçektir. İster dinle, ister dinleme. Herkes kendi amelinin cezasını çekecektir. Ya Cenab-ı Hak onu saklayacak. Cenab-ı Hak'tan kaçanlar şeytan onları övütecek, bitirecektir. Ve minallah tevfik. It is okay. Another time I may speak to you uh, in your language what is coming today. Uh, our Turkish brothers coming.
They are only uh, Sunday or Saturday, they are trying to reach to me for an association. Therefore, I just uh, warning them for uh, coming events, that huge events coming, unexpected, huge, terrible, horrible, that never witnessing such a terrible events before our time. From the beginning of earth that settled on it, landed on it, the children of Adam, never seen, had we seen such a terrible and horrible battles, wars, fightings that going to destroy everything on earth, that built, just built since thousands of years, going to be on earth. Nothing you can find it. And people also, billions of people going to die, to be carried away. And we are saying, warning, that if anyone asking to be protected, must run to Allah. Only Allah may shelter who is coming and asking a shelter from him. If not asking, should be taken away. No doubt. No doubt. May Allah forgive us and bless you for the honor, most honored Prophet, most beloved servant of Allah Almighty, Sürur-u kainat ve fahru kainat, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olsun. Fatiha.